Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Divan Edebiyatı video serilerine devam ediyoruz. Bu dördüncü videomuz, bentlerle kurulan nazım şekillerini çalışacağız. Hemen başlayalım. Bentlerle kurulan nazım şekilleri üç ile on satırlık kümelerden kurulan nazım şekilleridir. Aynı zamanda musammatlar da denir. Bir önceki videoda beyitlerle kurulan nazım şekillerini çalıştık. Gazel, kaside, mesnevi bunların en önemlileriydi. Şimdi çalışacaklarımız mesela şöyle beşli arkadaşlar. beş beş gidiyor. Bunlara bentlerle kurulan nazım şekilleri deniliyor. Bazı kaynaklar kıta, bent yerine kıta kullanmış. Unutmayın, bent yerine kıta kullanılıyor. Bir de kıta diye beyitlerden oluşan bir nazım şekli vardı. Onu bir önceki videoyu dinlerseniz göreceksiniz. Şimdi hemen başlayalım. Bentlerle kurulan nazım şekillerinde en önemlilerinden ikisi terkibi bent, tercii bent. Aşağıda anlattım. Birazdan çalışacağız. Peki şu ne? Dörtlüklerle kurulan nazım şekilleri Rubai, Tuyuğ, Şarkı, Murabba, Terbi. O bent sayılmıyor mu hocam sizin dediğinize göre? Evet, bent sayılıyor ama kaynaklar bunu bentlerle kurulan nazım şekilleri içerisinde veya dörtlüklerle kuruluyor diyor. Siz şunu bilin, üç ile on arası bent, bentlerle kurulan nazım şekilleri demek. dört de yine bent ve bunlara musammatlar deniliyor. üç ile on arası musammatlar deniliyor. Bu kavramları unutmayalım. Şimdi ondan önce beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onlu satırlar var. Bunlara özel adlar verilmiş. Mesela beşlere Muhammes, Taştir, B diyelim, Tahmis, Tardiye denmiş. Dört adı var. Altılılara müseddes, teslis denmiş. Yedilere bunlar denmiş. Şimdi bunları öğrenciler pek çalışmıyor, bilmiyor. Şu renkli belirttiğim taştir ve tahmisi sorularda gördüm. Bazen tesbihde çıkıyor. Şimdi ne demek bunlar arkadaşlar? Beşleyeceğiz satırı. Satır beş satırdan olacak. altı satırdan olacak. yediden olacak. yedi yedi kümelerden gidecek. Peki hocam bunları nasıl ezberleyeceğiz biz? Hiç korkmayın. Kendi şifrelerimi şimdi söyleyeceğim. Beğenirsiniz inşallah. Hemen başlayalım. Muhammes. Önce şunu söyleyeceğim. Bir önceki videoda hamse neydi? beş mesnevi değil miydi? Muhammes'te H M S hamsenin harfleri yok mu? Tahmis'te H M S hamsenin harfleri var. Demek ki hamse beş demek olduğuna göre Muhammes ve tahmisi hamse ile beraber akılda tutuyorsunuz. Unutmayın. Sonra taştir sorularda çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Diyor ki bir gazelin beytini şöyle ayır diyor.
Arasına üç satır sok, üç satır girmiş diyor. Bunlara ne denir? Ben akı-, aklımda şöyle tutuyorum. Hani gir var ya, gir kelimesi. Sonunda ir var ya, gir. Taşdirin sonunda da ir var. O yüzden bakın şurada da girmiş. Arasına girmiş derse taştir diyorum. Bence güzel. Ta, e, tahmisi nasıl soruyor? Bir gazelin beytinin önüne bu sefer üç satır konuluyor, beşleniyor. Buna da tahmis deniliyor. Bu ikisi testlerde çıkabilir. Altılıyı nasıl aklımda tutuyorum? Şunu da söyleyeyim, bu video dersleri için bu şifreleri yaptım biliyor musunuz? Daha önce de hani tahmiste hamseyi söylüyordum ama altı, yedi, sekiz, dokuz, on videolara özgü. Umarım beğenirsiniz. Hangisini beğendiğinizi belirtin. Benim de e, bir fikrim olur. Nasıl şifre yapıyor, yapıyorum diye. Altılı arkadaşlar. Hani bazı yörelerde T'ye D diyorlar. Sertleşmeyi uygulamıyorlar. Divan edebiyatı yerine divan edebiyatı denir mi? Mesela yapmıştı yerine yapmıştı denir mi? Denmez. Sertleşmeyi uygulamıyorlar konuşurken. Biz de altıya aldı diyeceğiz. Neden? D harfine ulaşmamız lazım. altıdan T'den D'ye ulaşmamız lazım. Bakın başları hep mü ile başlıyor diye bazı harfler üzerinde duruluyor, görüyorsunuz. O harfleri akılda tutmamız lazım. Şimdi altıdan aldı müseddes diyoruz. D'ye vurgu yapıyoruz. yedi nasıl e, aklımda tutuyorum? Diyor gökkuşağının yedi rengi var. Sabahleyin bir baktın sabah, şurasını vurguluyorum. E, gökkuşağı var. Sabahleyin gökkuşağı var. Gökkuşağının yedi renk olduğunu biliyorum. Sabah burada bu seslere yoğunlaşıyorum. Tesbih yedili demek. Gökkuşağından aklında kalırsa kalır. Burada sekizli de belki bu kötü oldu ama idare edin. Okulda bir yarışma var. Sizin sınıftan iki kişi seçilecek. Erkeklerden biri seçildi. Kızlardan sekiz, kızlardan Yasemin seçiliyor. Burada da Yasemin'in son sesleri men, min. Buradan akılda inşallah tutarsınız. Şu güzel ama annemiz dokuz ay karnında taşıyor bizi. Ee, dünyadaki müstesna kişilerden biri. Cinnet bile ayaklarının altına serilmiş. Müstesna. Mütessaya gidiyoruz buradan. dokuz, mütessa, müstesna, istisna. Oradan buna gidiyoruz. Mütessaya gidiyoruz. on. Şimdi siz Bir e, resim eleştirmenisiniz. Çok güzel bir portre gelmiş. Nasıl diyorsunuz? Diyorsunuz, o da diyor ki bu on numara, bu beni bile aşar diyorsunuz. Beni aşar diyorsunuz. Oradan da muaşşere gidiyorsunuz. Hadi bakalım. Kapatıyorum sayfayı. Beşliler söyleyin bakayım bana. Beşliler. Evet. Tahmis, hamse değil mi? Taşdir, tardiye, muhammes. Altılı söyleyin bakayım. Evet, testis, müseddes, D'ye gidiyoruz. Yedili söyleyin bakayım bana. Müsebba, tesbih. Sekizli söyleyin bakayım. Sekizli söyleyin. Evet, müsemmen, tesmin, Yasemin'den. Dokuzlu söyleyin bakayım. Evet, müs, mütessa. Onlu söyleyin. Hemen çalıştık. Muaşşer. Arkadaşlar bunları ezberlediniz ya. Bence eşit ağırlık ve sözelciler arasında en hani yapılmayacak soruyu bile yapacak hale geldiniz bence. İnşallah faydası olmuştur. Şimdi terkip bent ve tercih bent önemli. Çok küçük bir farkı var. Bakın şurada yazıyorum onu zaten. İkisi de aynı. Böyle felsefi konular, nasıl diyeyim, ölüm konusu, hiciv konuları. Hiciv neydi? Evet, hiciv etmek, eleştirmek. Bu konuların yazıldığı bir nazım biçimi. Burada biraz kümeler var ama beyitlerden yararlanıyoruz. Bunu beyite yoğunlaşmayalım lütfen. Bunları şöyle kümeler diyoruz. Bu küme. Küme olunca ne oluyordu? Bent diyoruz, tamam mı? Şimdi buralar gazel gibi uyaklanan şöyle ikişerli kısımlardan oluşuyor. A, A, B, A, C, A, D, A, E, A. Sonra bu bölüm bitiyor. Bir de ikili bir tek beyitlik bir kısım çıkıyor. İşte ilk bölüme bent hane ya da terkiphane. İkinci bölüme vasıta, bu çok çıkıyor. Bendiye diyoruz arkadaşlar. Ve bu iki bölüm art arda sıralanıyor. Mesela bent sayısı beş ile on beş. Bundan beş tane gelecek. Ardında tabii ki beş tane de vasıta olacak. Bir daha söylüyorum. Şöyle birinci bölüm bent hane denilen bölüm terkiphane deniliyor. Tercih bentte tercihane deniliyor. Tercihane, tercih değil, tercihane. Ee, arkadaşlar bunlar yineleniyor. Şimdi ne diyor? Yandaki bölümler birbirini izler. Vasıta tek beyitten oluşur. Bentler kendi içlerinde gazel gibi kafiyelenir. Bent sayısı şuralar beş, on beş, bazı kaynaklar üç, on yedi, üç, yirmi diyor. İnşallah böyle bir soruyu tahmin etmiyorum. İnşallah çıkmaz. Çünkü kaynaklar farklılık gösteriyor. Mahlas genellikle son beyitte yer alır. Şimdi terki, tercih bentte birbirine benziyor dedik. Ne farkı var biliyor musunuz? Oraya dikkat edin şimdi. En çok bu çıkıyor. Şimdi Arkadaşlar, demin vasıta beyitlerini söylemiştik ya şuralar. Bu vasıta beyitleri terkibi bentte mesela kendi içinde uyaklı. Böyle bir yine bir bent bölümü var. Devam ediyor demiştim ya. Şöyle sığmadı ama siz bir bent bölümü var. Ardından yine ne gelecek? Vasıta değil mi? Terkibi bentte bu vasıtalar böyle farklılaşıyor. Neden bunları yazdım? Mesela su işte bu diye bitsin. Burada da işte, işte ne diyelim? Gel bil diye bitiyor. Kendi içlerinde uyak, uyaklı. O yüzden böyle kendi içlerinde X X Y Y diye uyakladım. Tercii bentte ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tek farka geliyoruz. Bu vasıta beytinin uyağı değişmiyor arkadaşlar. Yineleniyor. Bir daha söylüyorum. Terkib bentte bu bent bölümlerinden sonraki vasıta beyitleri değişirken tercii bentte, terkib bentten tek farkı tercii bentin değişmemesidir. Bu vasıta beyitleri tercii bentte aynı kalıyor. Terkibi bentte değişiyor. Yazın bir yere, öyle daha güzel anlarsınız. Terkib bent ve tercii bent çıkıyor. Ziya Paşa bu terkib benti kullanmış ama öncesinden Bağdatlı Ruhi denilen divan edebiyatı sanatçısı bu terkib bentle işte güzel e, örnekler vermiş. Buna nazire yapılmış. Nazireyi biliyorsunuz. Bir şairin şiirini aynı ölçü ve uyakla şiirler vermekti, karşılıklar vermek demekti. Bu şekilde bu bölümü geçiyorum. Şimdi dörtlülere geldik arkadaşlar. Şimdi dörtlüler. Bu da dörtlü. Bu da dörtlü. Şarkı da dörtlü. Murabba, terbide hepsi dört dört kümelerden gidiyor. Ama Rubai ve Tuyuğ sadece bir, iki, üç, dört bitti. Son. Şiir bitti Rubai'de. Tuyuğ yine aynı. Şarkı üç beş dörtlükten oluşabiliyor. Devam ediyor. Murabba da öyle değişebiliyor. Bunu unutmayın. Şimdi dörtlüleri anlatıyorum. Rubai'den başlayalım. Ama ondan önce bir şifre yapacağım size. Hani Rabia dört demekti arkadaşlar ya. Rabia. Bakın Rabia. Değişmiş. Rabia.
Rabia arkadaşlar. Rabia dört. Murabbada da var, terbide de var. Hepsi aynı kökten geliyor. Unutmayalım. Güzel. Tuyu ve şarkı da zaten dörtlüklerle gidiyor. Rubai Ömer Hayyam'ın meşhur ettiği o hani şurada bitiyor. Dört satırlık şiirler. Dört dörtlük anlamlarına gelir. Dört dörtlük anlamlarına gelir. İlk defa İranlılar kullanmış. İranlılar Arapça rubai demiş. Araplar Farsça dübeyt. İki beyit. Hani yek düse var diye bir, iki, üç. İki beyit dörtlü oluyor zaten. Aruz'un yirmi dört kalıbıyla da söylenebilir. Kafiyelenişi A, A, X, A şeklindedir. Neden X? Başka yok ki. B desen ne olacak? O tek. Özgür. İlk iki mısra hazırlık, asıl söylenmek istenen son iki satırda. Bunu bazı kaynaklar ilk üçü hazırlık, son, dördüncüsü asıl söylenmek isteniyor diyor. Evet, bu yönüyle maniye benzer. Fikri dört mısra içinde özlü bir şekilde vermek gerektiğinden rubai yazmak zordur. Hemen her şair rubai yazmayı denemişse de başarılı olanlar azdır. Biz Ömer Hayyam biliyorsun. Filozof, matematikçi, astronomiyle uğraşmış, bir sürü yeteneği var. Ee, bakın şu meşhur e, rubayisini aldım. Sevgili seninle ben pergel gibiyiz. İki başımız var bir tek bedenimiz. Ne kadar dönersem döneyim çevrende er geç baş başa verecek değil miyiz? Bu e, biliyorsunuz Ömer Hayyam aynı zamanda hani dünyanın boş olduğu, gelip geçici olduğu o tarz rubailer yazıyor. Şu dünyada üç beş günlük ömrüm var. Nedir bu dükkanlar, bu konaklar? Ev mi dayanır bu sel yatağına, bu rüzgarlı yerde mum mu yanar? Yahya Kemal ve Arif Nihat Asya, bayrak şairi biliyorsunuz. Ee, Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü diye başlayan o güzelim şiiri yazmış. Sakın Namık Kemal'de, Mehmet Akif'le karıştırmayın, bayrak şairi Arif Nihat Asya. Rubai'de dünya görüşleri, dini tasavvufi düşünceler, rindane tavır neydi? Çalışmıştık. Yaşama boş verme, yaşamdan zevk alma, maddi ve manevi aşk anlayışları kısa ve özlü bir şekilde işlenir. Genelde mahlas yoktur. Aruz'un yirmi dört kalıbıyla yazılır. Şimdi bu ne demek? Mefailü, failatın, bunları herhangi biriyle yazıyor. Neden bu bilgi önemli? Şimdi tuyula karıştırmamak için kendi şifremi size söyleyeceğim arkadaşlar. Tuyu, T harfini neden böyle yazdım? Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı nazım şekli, şarkıyı da biliyorsunuz Türkler kazandırmıştı değil mi?
İlk videoda şöyle bir şey söylemişim. Tuyu türküden hareketle bulunmuştur demişim. Hiç kimse de demedi hocam şarkı değil mi o türküden hareketle diyenler. Ama artık hani e, ders çalışmaya başlamadı büyük bir kesim diye bunu mazur görüyorum. Her e, böyle aklınıza takılan her şeyi bana yazın arkadaşlar. Onu bu şekilde düzeltiyoruz. Türküden yola çıkılarak oluşturulan nazım şekli tuyu değil, şarkı olacak. Şimdi sadece dört mısralıktır. Tuyuk, toyuk, duyuk, toyuk da denir. Türkçe bir kelimedir. Şarkı söyleme, övme, kapalı, cinaslı söz anlamlarına gelir. Aruzun sadece failatün, failatün, failün kalıbıyla söylenir. Ha. Yukarıdaki neydi? yirmi dört aruz kalıbıyla söylenebiliyordu. Bu sadece bir kalıpla söyleniyor. Arkadaşlar, şimdi burada örneğini yazmamışım ama kafiyelenişi aynı. Tuyu, Rubai'deki gibi aynı konular işleniyor. Mahlas yine yok. Ömer Hayyam'ın bazen oluyor, bazen olmuyor. Şimdi nasıl ayırt edeceğiz? Çok zor. Hadi bakalım ayırt edin. Mahlas olmayan Rubai ve Tuyu ayırt edin. A, ikisi de A, A, ikisi A. İkisi de aynı konulardan bahsediyor. İkisinde de mahlas yok genellikle. Hadi bakalım. Size bir yardım edeyim arkadaşlar. Bakın, aruzun bu kalıbı failatün, failatün, failün on birli değil mi? on birli değildi aslında. Ben siz aklınızda kalsın diye onu heceye uyarlıyorum. Şimdi bu sadece failatünle yazıldığına göre siz verilen o dörtlüğü heceleyin bence. on birli çıkıyorsa Allah'a sığınarak cevabı tuyu yapın. Şansınıza güvenin. Sorumluluk sizde arkadaşlar. Ben hep tavsiye veriyorum, seçim sizin. Baktınız yine A A X A tek dörtlükten oluşur diyor. Saydınız on üç çıktı. Ha, tuyu sadece tuyu sadece on bir değil miydi? E nasıl olsun o on üç? Bir de şöyle şifreliyorum arkadaşlar. U'ya bir veriyorum, öbür U'ya da bir veriyorum. on birli gibi düşünün. iki U'ya da bir verin. Hocam siz şifrelerle kafayı bozmuşsunuz. Her şey bir şifre. Arkadaşlar çok uzun zamandır mesleğimi icra etmekteyim. Kendim de problem gördüğüm yerlere çözüm üretmeye çalışıyorum. İnşallah faydası olur. Tuyu on birli. Kadı Burhanettin, Seyit Nesimi, Alişir Nevai ünlü tuyu yazarları. Şarkı Nedim'le beraber Lale Devri'nde popüler olmuş zevk, sefa, işte Nedim, Sadabat denilen o güzel parkı anlatıyor.
Bu, bunlar şifreler arkadaşlar. Lale Devri'ni biliyorsunuz. Ee, zevk, eğlence var. Nedim de öldürüldüğü söyleniyor arkadaşlar. Türk dörtlüklerden oluşan musammata denir. Musammat hepsine deniliyordu. Tuyuğ gibi Türkler tarafından divan edebiyatına kazandırılmıştır. üç ile beş bent arasında, şunlardan üç beş arasında olacak. Şimdi dört satırdan oluşuyor. Üçüncü satırına miyan ya da miyanhane deniliyor. Bilgi sorularında var. Ben bu hocam Rubai ile Tuyu'la şarkıyı nasıl ayırt ederim? Rubai ve Tuyuğ ikisini ayırt etmeyi söyledik. Üçü nasıl ayırt edecek? Rubai ve Tuyuğ A A X A, bu ya dördü A oluyor ya da A B A B oluyor arkadaşlar. Bakın şu B'ler de komple aynı. Komple aynı. Hepsi aynı. Ayırt edersiniz. A A X A ile çok farklı. Geçtim dün yine dün hazan bahçelerinden geçtim yine. Bu ne? Nakarat arkadaşlar. Şair son beytte mahlasını söyler, mahlasını söylemeyenler de var. Dili sade, lale devri, bunları söyledim. Bestelenenler var. Nedim, Şeyh Galip, Enderunlu Fazıl, Enderunlu Vasıf yazmış. Bakın görüyor musunuz? Aynı, aynı. Şimdi geldik murabbaya. Rabia'dan dörtlü olduğunu biliyorduk zaten. Görüyorsunuz. dört A, üç B, bir A. Bunlar da nakarat görüyorsun. Tekli. Nakarat demese bile, tamamen aynı olmasa bile sonları aynı. Görüyor musunuz? Harfleri aynı olacak. Çok değişik konular işlenir. Ölüm, yergi, eleştiri demek. Dini, öğretici konular, manzum mektup. Halili'nin Firkatnamesindeki gönül, ey, vay gönül, vay gönül, ey, vay gönül nakaratlarının geçtiği murabba en meşhuruymuş. Değil mi? Buradaki nakarat şarkınınki gibi bir cümlenin hepsinin tekrarı değil, sadece son seslerin benzerliğidir. Onu demin söyledim. Terbi, rabia, dört. Dörtleme demektir. Bir gazelin, görüyor musun beytini? A, A, B, A, C, A, gazel. Onları dört diyoruz. Önüne dört diyoruz. Terbi bu demek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir toparlarsak. Musammatlar neydi arkadaşlar? Musammatlar üç ile on arasındaki kümelere musammatlar deniliyor. Bent deniliyor, kıta deniliyor. En önemlileri hangileri? Terkib bent, tercih bent ve gazel, şarkı, gazel değil düzeltiyorum, rubai, tuyuğ, şarkı en önemlileri. Bu dördü, beşi çok önemli. Şunları sizlere ezberlettirdim. Terkib bent, tercih bentte vasıta çok çıkıyor. Unutmayın. Bunların da şifrelerini anlattım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.